Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Ankara'da yaşayan 18 yaşındaki Edanur Kaplan 15. kattaki evlerinin balkonundan atlayarak intihar etti. Genç kızın ölümünden önce polise gidip iki kişinin cinsel saldırısına uğradığını anlattığı, şüphelilerden birinin yakalandıktan sonra serbest bırakıldığı ve diğerinin ise hala arandığı bildirildi. Genç kızın tecavüzcülerinin serbest kalması üzerine yaşadıklarını kaldıramayıp intihar ettiği iddiası nedeniyle sosyal medyada tepkiler çığ gibi büyüdü. Cumartesi saat 1 sıralarında Çankaya Alacaatlı mahallesindeki sitede meydana gelen olayda sitenin D bloğunda bir süredir ablasıyla yaşayan Edanur Kaplan 15. kattaki evlerinin balkonundan atladı. Sitede yaşayanların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekibinin yaptığı kontrolde yerdeki Edanur'un hayatını kaybettiği belirlendi. Edanur'un cansız bedeni olay yerinde yapılan incelemenin ardından Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Babasını küçük yaşta kaybeden, yetiştirme yurdunda büyüyen Edanur'un intihardan bir gün önce polise giderek ablası ve kendisiyle birlikte alkol alan iki kişinin cinsel saldırısına uğradığını ileri sürüp şikayetçi olduğu bildirildi. Sağlık kontrolüne götürülen Edanur'un kontrolde cinsel saldırıya uğradığına yönelik herhangi bir bulguya rastlanılmadığı belirtildi. Ancak şikayet üzerine ismini verdiği Mehmet A yakalanarak gözaltına alındı. Edanur'un ismini bilmediği ancak Mehmet A'nın sorgusunda ismini verdiği diğer şüpheli Yusuf G'nin yakalanması için ise çalışma başlatıldı. Mehmet A emniyetteki ifadesinin ardından delil yetersizliğinden serbest bırakılırken Yusuf G'nin yakalanması için çalışmaların sürdüğü bildirildi. Bu arada Edanur'un intihardan önce annesine cep telefonuyla mesaj attığı ortaya çıktı. Mesajda annesine seslenen Edanur'un "Anne, küçük kızın bazı şeylere dayanamıyor artık. Kızını çok harcadılar. Kimseye bir şeyini anlatamadı. Hep içine attı. Ama o da çok birikti. Dayanamıyor artık. Hiçbir şeylerin güzel olacağına inancı kalmadı. Her gün canı acıyacağına bir gün acısın deyip gidiyorum. Hakkını helal et. Ömer'i, ablamın Aleyna'yı, Almanya'yı çok seviyorum. Beni unutmayın. Hakkımı yerde bırakmayın lütfen. Ben katlanamıyorum. Dimdik duramıyorum. Siz durun ama. Neyse, hepinizi çok seviyorum. İyi bakın kendinize. Ben yapamadım ama siz hep güzel günler için yaşatın" dediği öğrenildi. Olaya ilişkin başlatılan soruşturma sürerken Edanur Kaplan bugün Ankara'da Karşıyaka Mezarlığı'nda toprağa verildi. Yaşanan olayla ilgili pek çok sosyal medya kullanıcısı tepki gösterdi. Edanur için adalet etiketiyle yüzlerce tweet atıldı. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.